Ne yapıyorsun?
Waar is neusje? Aferin, waar is neusje van mama? Aferin, neusje van mama.
Mama.
Van mama? Neusje van mama. Waar is mijn neusje, Melis?
Ya.
Pinga. Ba. Ba. Ba.
Aa.
Ja, die heb ik net in mijn hand. Ba. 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 Wat is dat? Je hebt lange armen, hè? Oh, Cici.
Eyvah geliyor.
Cici.
Koş koş koş.
Cici. Cici.
Nereye götür?
Ja? Oké, bye.
Gel anneye getir Ayşe'yi, gel. Anneye getir. Getir anneye getir. Gel anneye getir. Uitkleden. Melis anneye getir.
Niye uitkleden?
Getir anneye getir. Getir anneye getir. Aferin. Melis kuşu. Kuşu. Aferin.
<laughs>
Aferin. Aa.
Sarıldın mı?
Aa.
Aa, ağlamasın bebek.
Aa. Aa. Mama. Hoppity, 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 hop, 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 hoppity, hoppity, hop, hop, hop. Hoppity, hoppity, hop, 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 hop. Hoppity, hoppity, hop, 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 hop. Babasıyla Skype'a gireceğiz şimdi. Değil mi? Baba özlemiş, hemen özlemiş baba. Skype'a giriyoruz. Ondan sonra zaten yatma vakti geldi benim. Oh, sen biliyor musun? Anne yatsın. Gel anne yatsın. Açılsın bilgisayar.
Hop, tekrar. Ya computer'ı Melis. Kapattın ya kız.
Bu o kadar yanlış ki anlatamam yani. Sen daha nesin kız? 1,5 yaşına daha gelmedin. Bu ne?
Met Tuğba''s of jouw account?
Fark etmez. Yakaladım, yakaladım. Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Yakaladım, yakaladım. Yakaladım. Yakaladım.
<laughs> Bitti.
Bitti. Yakaladım, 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 yakaladım.
Yakaladım. Yakaladım, yakaladım, yakaladım.
Bütün gün öyle devam.
Bekle. Yapmayayım bir daha. Bekle. Yapayım mı?
Ne? <laughs> Sırtına mı bineceksin? Ana aklına geldi. Anneye yap hadi, anneye yap.
Anne dengesini kaybediyor.
1,
1, 1, 2, 2, 2,
3,
3, 3.
Bakayım ne?
Da. Da. Kaç, kaç geliyorum. Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç. Geliyorum, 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 geliyorum. Da.
Ne? Su. Çocuğu korkuttun, o yüzden bağırdı. <laughs>
Hey! Neydi öyle? Kaç, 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 kaç.
Korkuttun ya daarom.
Sol kulaklığım gitti.
Ya.
Kaç, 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 kaç.
Kız yoruldu yoruldu.
Nereye kaçacağımı bilmedim.
Saklanamadın. Saklanamadın.
Nereye kaçacağımı bilmedim. Değişik bir yere kaçmak istedim. Kaç, kaç, kaç.
Oké, laatste keer. Az baksana. <laughs> Melis, anne nerede? Anne nerede? Git bak.
Ne biçim konuşuyor? Tamam yeter, bitti bitti.
Balon gördüm. <laughs> Ne balon için? Melis. Ne gördün? Balon mu gördün? Ja, ook ballonnetjes. Ballonnetjes. En daar heb je ballonnetjes.
Mooi hè?
Ja. Küçük şimdi sürekli onları ellemeye gidiyor. Ya balon.
Kijk eens. Hah. Çıkmıyor, çıkmıyor. Ah. Ah, bak Melis bak. Gitme oraya, gitme, is gevaarlijk. Gitme, gevaarlijk Melis. Gel. Melis, tüt tüt. Tüt tüt. Tüt tüt. Miau, miau.
Araba koltuğu kullanmıyoruz. <laughs> Melis'i böyle arka bagaja atıyoruz. Tamam, oldu bitti.
Ya ah deme ona bak.
<laughs> Hay Allah.
Ah, ah.
Ne yapıyorsun kız? Anne arabayı koyacak ama.
Bye bye de Melis. Bye bye.
Anne arabaya koyacak ya. Ya. <laughs> Yatıyorum de. Bay bay, iyi geceler. Ben yatıyorum. Ya. <laughs> Yerim seni ben. <laughs> Ben de öpeceğim. <laughs> Melis'i uyuttum. Bugün Primark'a gittik dışarıdayken ve Primark'ın alışverişini size göstermek istiyorum. Çok uzun zamandan beri Primark'a gitmemiştim. Evin şeyi taşınmak, ondan sonra ev döşemek, şey yapmak. Biliyorsunuz, izliyorsanız iki çanta dolusu eşyalar, bir şeyler aldım. Size göstermek istedim. Önce şundan başlayayım. İlk önce görüyor musunuz bunu? Aman Allah'ım. Ben bunu ilk gördüğümde birkaç defa demiştim. Son zamanlarda baykuş hastası oldum. Melis'in odasında da var. Bunu gördüm. İki tane yastık aldım. Bir tane olmaz dedim. Setli olsun şöyle. Baykuş yastığı. Çok şirinler değil mi? Ben gerçekten bayıldım bunlara. Çok aşırı şirinler. Pembe burunları var. Ve dekora da uyuyorlar. Yani gri, koyu gri, açık gri, siyah, pembe. Bunların fiyatı tanesi 7 euroydu. İkisi 14 euro yapıyor. Nereye koyacağım henüz bilmiyorum. Belki koltuğa koyarım. Belki şu arkamda, şurada da oturma yeri var. Belki ikisini bir ucu onu bir ucu onu koyabilirim. Henüz bilmiyorum ama bunlara gerçekten çok sevindim. Yasemin, kijk nou.
Ja, leuk hè?
Çok tatlılar be. Neyle başlayalım? Ev eşyalarla başlayalım en iyisi. Sonra banyo için şey aldım. Küvetin içine koymak için, kaymamak için. Çünkü içi çok şey oluyor. Kaygan oluyor. Allah korusun tehlikeli olabilir. O yüzden bunlardan bir tane şart. Transparan renkli aldım. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir deseni var. Uzun. Altında da yapıştırık şeyleri var işte, hani vakumum şeyleri şeyli. Bundan aldım bir tane. Tabii ki en çok eşya yine Melis için alındı. Mert için de baktım ama çok bir şey bulamadım. Güzel bir şey yoktu. O yüzden almadım. Genellikle hepsi Melis için. Kendime bir giyim terlik aldım. Leopar desenli. Yumuşacık. Bunlar ucuz oluyor Primark'ta ve çok da rahat oluyor. Bu 3 euroydu. Ve bir tane daha aldım. Bu da çok hoşuma gitti. Bu da örgülü.
Açık kahverengi, krem renginde bir de çiçeği var. Bu da 4 euroydu. Sen görmüş müydün bunları?
Hı.
Bir dakika.
Neyse.
Yeah. Sonra kış için birkaç tane kazak almak istedim. Çünkü gördüğünüz gibi benim kazaklar hep daracık, küçük, normal 32-34 bedenim. Ama bu göbek büyüdükçe bu alttaki böyle gittikçe böyle yukarı çıkıyor. <laughs> Ve hiç de hoş gözükmüyor. O yüzden böyle biraz bol ve uzun şeyler almak istedim. Bir tanesi bu. Bu arada fark ettim ki aldığım iki tane kazak aldım. Bir tane yelek aldım. Yelek mi hırka mı diyorlar bilmiyorum. Hepsini mavi almışım. Yasemin fark ediyor musun? Selam abla.
Oh ya.
Ben de kasada fark ettim. Bir tanesi bu. Daha ben aslında bunları hiç giymedim bile. Biraz sonra giydiğimde de çekebilirim size. Bu ön tarafı. Ön tarafında bir çizgi var böyle. Görünüyor mu? Biraz sonra giydiğimde daha güzel görünür. Bu bir. Sonra bir kazak aldım. Bunu küçük aldım. Çünkü şeyi çok büyük. Modeli çok büyük. Bu 32 beden. Yani bir de doğumdan sonra da hala tabii ki giymek istediğim için. Bunu normal bedeni de aldım. Ama bu zaten yani hamileliğimin belki son ayına kadar belki bana olabilir diye düşünüyorum. Çünkü çok geniş ve bol bir model. Bunu aldım. Bu da tekrardan tatlı bir maviş renk. Bu arada fiyatlarını söylemedim. Öbürünün fiyatı 8 euroydu. Bunun fiyatı 10 euro. Bir tane de hırka mı diyorlar, yelek mi diyorlar bilmiyorum. İkisinden biri işte. Hırka herhalde kolsuz olan ya da yelek mi kolsuz olan?
Yelek olsun.
Yelek kolsuz, o zaman bu hırka. <laughs> Bu da yine mavi renk. Bunun fiyatı 12 euroydu. Ve bunu da küçük beden aldım. Bu da 32 beden. Bunlar hep normal beden almışım baksana. O da çünkü çok uzun ve büyük olduğundan bunu aldım. Biraz sonra bunu da giyip gösteririm. Bunu büyük almıştım. Legging aldım bir tane. Siyah, basic, çok basit, siyah, kalın bir legging. Bunu 36 beden aldım. Çünkü 34 bedenin şeyi, şurası, beli çok daracık olduğu için bunun biraz esnemesi lazım. Yoksa göbeğimin altına oturmaz. O yüzden bunu 36 aldım. Benim için bu kadar. Sonra Melis'e geçelim. Melis'e onun fiyatı ne kadardı? Bu çok ucuzdu canım. Ama bu da 4 euroymuş.
4 euro. Sonra Melis'e iki tane legging. Bir tanesi pembe mavi kalpli, bir tanesi sade mavi. Görünüyor mu rengi? Bunun iki tane legging 4,5 euroydu. Bu Melis için. Ve böyle bir set daha aldım. Ama pembe ve beyazlı. Yine aynı. Ama bunlar daha ucuzdu. Yok, daha ucuz değil. Sadece bunun üstünde pound fiyatı yazıyor. Bunlar da 4,5 olması lazım. Aynı fiyat galiba. Pound fiyatı yazıyor. Euro fiyatı yazıyor. Pembe beyaz. Sonra 3 tane uzun kollu atlet aldım. 3 tane uzun kollu atlet 6 euro. Değişik renkli. Bir tanesi bu. Bir tanesi bu rengi çok beğeniyorum. Somon balık rengi diyorlar galiba. Bir tane de çizgili yine krem ve somon balığı rengi. Işıktan görünüyor mu bilmiyorum. Işık çok kötü. 3 tane uzun kollu atlet. Bir tane elbise aldım. Bu elbise 7 euroydu. Evet, euro fiyatı. Altı kot ama yumuşak kot. Üstü de yumuşacık. Bundan aldım. Bu kazağa bayıldım. Bayıldım. Yani kendime göre olsa kendime göre de alırdım. Çok pofidik bir kazak. Yumuşacık, anlatamam size var ya, o kadar yumuşak ki. Bu da 10 euroydu. Ben istiyorum. <laughs> Benim olsun.
Sana sığmaz.
<laughs> Çok tatlı.
Ama orada vardı böyle parlak parlak truitjes.
Ama böyle değildi.
Ya, ya.
Şey değildi. Olan hep simliydi. Simli istemiyorum.
Evet.
Görüyor musunuz? Rengi, deseni, yumuşaklığı. Yani böyle gerçekten bayıldım. Kendime de bir tane istiyorum. Çok güzel. Bir de en son yine Melis için. Ne diyorlar buna? Buna hırka diyorlar. Pofuduk, yumuşacık bir hırka. Şöyle. Arkasında da şeyli kapüşonu var. Kulaklı kapüşonu var. Görünüyor mu? Işık çok kötü. Şöyle. Yumuşacık. Altı biraz daha uzun. Şu gördüğünüz gibi. Görüyor musunuz şu ön taraf? Arkası biraz uzun, poposunu kapatıyor. <laughs> Şöyle.
Bu kadar galiba. Evet. Bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. Bay bay. <laughs> Afiyet olsun.
Dankjewel, bye bye.
<laughs> Bay bay.